Değerli arkadaşlar, doğa uyanmaya başladı. altı Nisan bugün. Gördüğünüz gibi budama yaptığımız incirler yapraklanmaya başladı. Patlamaya başladılar. Yaprakların patlamaya baş-, başlamasıyla beraber bizim toprak da tabii hareketlendi. Yabani otlar da e, çoğalmaya başladı. Bizim burada bir e, özel bir sıkıntımız var. E, çayır dediğimiz ayrık otu tarzında çok zor bir e, yabani ot var. O otla mücadele için işte e, bayağı zor yani bunun mücadelesi ayrık otunun. Bununla ilgili araştırmalarım sonucu bir ilaç tavsiye edildi. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle Fusilade Fort E C A grubu herbisit, yabancı ot ilacı. E, fakat e, şimdi bizim bu ağaçlarımız dördüncü yaşında. Yani üç yaşını bitirdi, dördüncü yaşın içerisinde. O yüzden e, ot ilacı kullanma taraftarı değilim ben bu bahçede. Tabi standart bir ot ilacı kullanmak istemedim. Çünkü e, fidanlarımızın, fidelerimizin köklerine zarar verebilir standart ot ilacı. Yani e, ne var ne yok, yeşil olan her şeyi zaten kuruttuğu için, artı üzerindeki böcek, mikroorganizma, işte arı, bunları da yok ettiği için çok taraftar değilim e, ot ilacı kullanmaya. Fakat böyle seçici bir ilaç buldum. Yani bu Syngenta'nın ürünü, fakat başka markalarda da var. Mesela Adama'da da var. Benzer tipte bir ilaç. Bununla ilgili biraz şimdi üzerindeki etiketten bilgi vereceğim. Ruhsatlı olduğu bitkiler neler? Şimdi bitki isimleri burada var. Pamuk, soğan, bağ, yeşil mercimek, kırmızı mercimek, şeker pancarı, domates, patates, kanola. Yani bu e, bitkilere dokunmadan yabani otları yok ediyor. Mesela kanyaş, kısır yabani yulaf. Ondan sonra köpek dişi ayrığı. Bizim bu işte kanyaş ve köpek dişi ayrığı denen e, ot bizim problemimiz. Bunlar için Uygulama önerileri var. İşte yaklaşık hemen hemen yüz mililitre dekar. Yani dekarda yüz mililitre e, kullanılıyor. Benim de şöyle bir yüz mililitre bir ölçeğim var. E, ben bunu sırt tulumbası, traktörle değil sırt tulumbasıyla fidelerin sadece böyle etrafına uyguladım. İşte bundan hasat sonrası, hasat son uygulama ile hasat arasındaki süreleri var. Yani bizim daha çünkü hasadımıza çok var. Biz daha yolun başındayız. Yapraklarımız yeni çıkıyor. Herhangi bir o yönden bir sıkıntısı yok. Hasatla alakamız yok şu an. Daha hasada aylar var. Yani e, kesinlikle normal bir e, ot ilacı isteyip e, kullanmayın fidanlarınıza. Yani ot ilacı, normal standart ot ilacını nerede kullanacağız? İşte bende de var mesela, kullanıyorum. Onun fiyatı daha uygun. Ee, onun mesela beş litresi bunun bir litresine eşit fiyatı. O daha ucuz. Onları böyle bizim fidan, ağaç veya bitki özel yetiştirdiğimiz bitkilerin olmadığı kıyılar var. Kıyı noktalar var. Oralarda fazla böyle e, ot olsun istemiyoruz. Sonra otlar kuruyup, sulanmadığı için kuruyup yangın riskine sebep olabilir veya kötü görüntüye sebep oluyor. Oralarda kullanıyoruz. Ama bu tarz işte fidelerimizde, fidanlarımızda bu tarz seçici e, ot ilacı kullanmamız gerekiyor. Peki şöyle bir şey var. Bu uyarıyı da yapayım ben. Yani ben bu ilacı size tavsiye şöyle tavsiye etmek için çekmedim bu videoyu. Yani gidin bunun aynısını alın demiyorum kesinlikle. Çünkü ben de bunu ilk kez kullanıyorum. Yani nasıl bir sonuç alacağım ee, şu an bilmiyorum. Yani yine e, üzerinden biraz geçer. E, işte bu bitkinin köküne inerek öldürüyor. Benim öğrendiğim kadarıyla. E, işte ziraat mühendisimiz bunu tavsiye etti. Ben birkaç e, marka daha ilaç bulmuştum. Onları sordum. E, elinde bu varmış. E, bunu da araştırdım. Bu da kafama yattı. O yüzden kullanıyorum. Yani sonuçlarını hep birlikte göreceğiz. E, ben size hani demiyorum illa bunu alın gidin kesin sonuçtur. E, belki benim bir uygulama daha yapmam gerekecek. Şimdi bahçemiz otlu. Yağmur bekliyoruz. Biraz e, toprak tav olması gerekiyor sürmemiz için.
Ee, uzun zamandır da yağmur yağmadı. Bir Mart ayında, Mart'ın yarısından itibaren çok sıcak bir hava var Aydın'da. Yani otuz dereceler yaşıyoruz. Biz direkt baharı görmeden kışa geçtik. Bunun da olumsuz etkileri var bitkiler üzerinde. İşte belki bir video daha çekeceğiz. Zeytin e, ağaçlarımızda her türlü önlemi almamıza rağmen e, halkalı leke başladı. Bu da iklimle alakalı. Yani bakım yapılan yapılmayan tüm bahçelerde bu var. Ben hani sadece kendi bahçemizde mi var diye üzüldüm biraz. Hani neyi eksik yaptık acaba diye kendi kendime sordum. Fakat bizim hani bizden kaynaklanan bir durum değil. Biz işte sıvı bakır uygulamalarımızı yaptık. İşte e, hal, e, bordo bulamaç uygula, uygulamalarımızı yaptık. Bununla ilgili önlemlerimizi aldık. E, yine de bakıyoruz halkalı lekeyi görüyoruz. Bu da biraz işte yüksek sıcaklıklarla ilgili. Ee, yüksek sıcaklık ve topraktaki e, rutubet e, mantar oluşumuna, yani bu bir fungisit hastalığı, mantar hastalığı halkalı leke. Mantar oluşumuna çok güzel bir zemin hazırlıyor. Onunla ilgili de bir ayrı bir video çekeceğim. Onun, onunla da alakalı bir ilaç daha buldum. Halkalı lekenin hani en azından durdurmak için. Şimdi o pek e, bir şey yapamayız şu an mevcut halkalı leke olan yapraklara. Onu durdurmanın şu an e, onlara müdahale etmenin anlamı yok. Peki yeni gelen sürgünler var. O yeni gelen sürgünleri korumak açısından bir uygulama daha yapacağız. Orada da bir e, hangi ilacı e, kullandığımı yine burada açıklayacağım size. Size de belki fikir olur. Hani bu gösterdiğim şeyleri siz de direkt uygulamayın. Gidin araştırın. Yani bu adamın söylediği her şey yüzde yüz doğrudur demek değildir. Yani bu videoyu çekiyorsak siz de mutlaka gidin araştırın. Ziraat mühendisiniz en yakın, yakın bölgedeki ziraat mühendisine sorun. Bu uygulama doğru mudur? Ben de yapmalı mıyım? Veya işte sizin bahçeniz, şartlarınız farklıdır. Aynı şeyi yapmanız gerekmiyordur. Belki başka bir şey yapmanız gerekiyordur. Sizin sorunuz farklıdır. Başka bir ilaç kullanmanız gerekiyordur. Bunu mutlaka e, gidin araştırın, sorun. Ondan sonra uygulayın. Şimdi ben devam ediyorum uygulamaya. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.